Selamlar arkadaşlar, yeni bir Blackjack videosunda karşınızdayız. Bakalım, umarım güzel bir oyun olur bizim için. Bu arada kasa patlayacak muhtemelen arkadaşlar. Oynayan arkadaşlar kazanacak bence. Evet, tahmin ettiğimiz gibi oldu. Evet arkadaşlar, biz kendi işimize bakalım. Öncesinde lütfen kanala abone olun, bol bol yorum yazın arkadaşlar. Şuralara oturalım, evet şöyle 200'ler atalım. Hadi bakalım, umarım güzel bir el olur arkadaşlar. Oyunumuz başlasın. 400 TL bahis yaptık. Kasaya 10 geldi. Kasa güzel bir başlangıç yaptı. Evet, güzel blackjack. Güzel arkadaşlar. Evet, buraya kart isteyeceğiz. Güzel bir başlangıç oldu bakalım. Evet, burası patladı. Muhtemelen kalacak 18'de. Evet. Buraya kart istiyoruz. Evet, burada artık burada bekliyorum arkadaşlar. Burada kalıyorum. Evet, buradan bir kazanç sağladık. Güzel. O arkadaş 3 masaya birden oturdu. Evet, masamız doldu arkadaşlar bu arada. Evet, Emre blackjack yaptı. Arkadaşlar bu zor bir el olacak. Emre Blackjack'te. Onur'un eli güzel. Kasa güzel duruyor. Bakalım ne olacak arkadaşlar. 12'ye kart istiyoruz. Evet, burası patladı. Yani burada kart istiyoruz arkadaşlar, mecbur. Evet. Bekliyoruz burada. Patladık zaten. Umarız kasa patlar en azından. Hadi kasa patla bari.
Evet, kasa patladı arkadaşlar. İyi oldu kasanın patladığı. Evet, bahislerimizi koyalım. Zevkli bir oyun oluyor arkadaşlar. Çok iyi gitmese de yani. Henüz istediğiniz gibi oynayamasak da güzel, zevkli bir oyun. Masamız da full oldu. Bakalım sıradaki eller nasıl olacak? Evet, Emre çıktı arkadaşlar. Biz bu arkadaşla kaldık. Güzel, 20 güzel geldi. Evet, buraya kart isteyeceğiz. Arkadaşlar ben zor bir karar. Zor bir karar. Kalıyorum arkadaşlar. Kasanın patlamasını ümit ediyorum. Burada da kalıyorum. Sırada her şey şu an kasaya bakıyor. Evet. Evet, Onur patladı. Kazandık arkadaşlar. Yani şu ikisinden de kazancı elde etseydik iyiydi ama henüz onu başaramadık. Evet, masamız gene kısmen doldu. Bir tane boş yer kaldı sadece. Bakalım nasıl bir el olacak. Arkadaşlar sigorta, sigorta, evet istiyorum sigorta. Sigorta istedik. Evet, iyi ki istemişiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bahislerimizi koyalım. Evet, masamız gene evet kısmen doldu. Gene kasa güzel başladı gene. Bakalım, umarım bizim elimizde iyi olur. Evet, bence burası bekleyecek. Evet, zor bir karar arkadaşlar. Buraya kart istiyor muyuz? Evet, istiyorum. İstiyorum. Patlayabiliriz fakat istiyorum. Evet, patladık. Tahmin ettiğimiz gibi oldu. 15'te kalmayı tercih ediyorum.
Zor bile oyun arkadaşlar. Kurpiyer avantajlı. Oyuna iyi başladı. Bakalım. Umarım patlar. Umarım kasa patlar fakat sanki patlamayacak gibi arkadaşlar kasa. Evet. Tahmin ettiğimiz gibi arkadaşlar kasa kazandı. Güzel bir el gelmişti kasaya. Bakalım, umarım bu sefer avantajlı olan taraf biz oluruz. Haydi bakalım arkadaşlar, güzel bir oyun olsun ya. Güzel bir oyun olsun artık. Güzel bir oyun olsun. Şöyle bir kurpiyerin ismi neymiş? Beka'ymış. Kasa gene 10'la başladı. Evet, Onur Blackjack yaptı arkadaşlar. Şu arkadaşın da eli güzel geldi. Bakalım, en kötü biz gözüküyoruz. Bakalım ne olacak. Evet. Herkes yüksek açtı. Herkes. Yani kasa blackjack yapmazsa bu arka herkes kazanacak gibi duruyor. En kötü sanki gördüğünüz gibi en kötü bana mı geldi, öyle mi gözüküyor? Bakalım arkadaşlar, bir yoklayalım. 17. 17'de kalıyorum mecburen. Ya kasa patlayacak. 12'ye bir kart istiyoruz. Yüksek verme. Al işte. Kasa blackjack arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Herkes kaybetti. Gördüğünüz gibi herkes kaybetti. Bakiyemiz de azaldı bu arada. Son eller kötü geldi arkadaşlar. Ya bu genellikle kasa kazanıyor. Yani bazen görüyorum arkadaşlar yorumlarda. Yani bunun evet bilmekle tabii ki ilgisi var. Doğru tercih yapmakla tabii ki ilgisi var ama çoğunlukla yani gördüğünüz gibi genelde kasa kazanıyor arkadaşlar. Bu bütün yani sadece blackjack için değil, kumarın genel bir olayı bu. Kasa hep kazanır, boşuna demiyorlar. Kısa süreli tabii ki de biz şöyle bir kazansak, bir havaya girsek güzel olacak ama özellikle bu sağlayıcıda arkadaşlar yani çok pek kazanamadım bu sağlayıcıda özellikle. Altına size yorumlarda belirtirim sağlayıcının adını. Evet, 6'ya kart isteyeceğiz, 15'te kalacağız. Bu oyundaki stratejim bu şekilde olacak. Evet, patladılar. 6'ya kart istiyoruz.
13. 13'e de kart isteyeceğim arkadaşlar ben. Veyahut da bekliyorum arkadaşlar. Patlaması yüksek, bekliyoruz. İstemeyeceğim, vazgeçtim. Defansif oynayacağım bu el. Burada da kalıyorum. Kasanın patlamasını umuyorum. Umarız iki elden de kazanacağız öyle olursa. Yüksek ihtimal kasa patlayacak arkadaşlar. Umduğumuz odur. Fakat gördüğünüz gibi herkes kaybetti. Yani bu işin matematikle falan çok bir şeyle olayı yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu doğru hamle yapsak da fark etmeyebiliyor. Tek tek masaya şöyle. Son elimiz arkadaşlar. Kasamızı erittik. Buradan bir şey çıkaramazsak sıkıntı arkadaşlar. Umarız güzel bir el olur. Kasa düşük açtı. Evet güzel, 17'de kalalım. 7'ye kart isteyelim. Bu da 17 oldu. Burada da kalıyoruz arkadaşlar. Umarız kasa patlar. İnanamıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ben daha ne diyeyim? Ben daha ne diyeyim arkadaşlar? Düşük bakiye hesabı da verdi. Evet, yeni bir bakiye yükleyip yeni oyunlarda karşınızda olmak üzere. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.